Bazı şehirlerde bir tane bile üst düzey futbol takımı olmazken bazı şehirlerden adeta tek başına lig kurabilecek kadar kaliteli takım fışkırıyor. Futbol takımlarının kalitesi ve fazlalığı açısından dünyanın en iyi şehirlerini sıralayan 442'nun 5. sıraya yazdığı şehir Palmeiras, Sao Paulo ve Corinthians gibi dev takımlara ev sahipliği yapan Sao Paulo. 4. sıradaysa Fluminense, Flamengo, Botafogo ve Vasco da Gama'nın şehri Rio de Janeiro bulunuyor. Üçüncülük Real Madrid ve Atletico Madrid gibi iki dünya devinin yanı sıra Rayo Vallecano, Getafe ve Leganes'in memleketi Madrid'in olurken ikinci sırada Boca Juniors ve River Plate gibi babalarla beraber Argentinos Juniors, San Lorenzo ve Vélez Sarsfield'ın meskeni Buenos Aires seçilmiş. Zirvenin sahibi ise futbolun doğduğu topraklar. Arsenal, Chelsea ve Tottenham gibi 3 devle birlikte West Ham United, Crystal Palace, Fulham ve Brentford gibi irili ufaklı birçok takımın da evi olan Londra, 442'ya göre dünyanın en iyi futbol şehri konumunda. Bu arada listede 9. sırada yer alan İstanbul, Barcelona, Glasgow, Amsterdam, Münih, Roma ve Lizbon gibi birçok şehri sollamış.